Oo! Kimin telefonunu bekliyorsun tatlım?
Bana telefonunu ver ya da benimkini al. 9322.
Sersem, önce fiyatını sor. <laughs>
Ne? Gelmiyor musunuz? Tamam.
Buraya her gün geliyor musun?
Aa, Madhu bu.
Aa, bu Madhu değil mi?
Evet, o.
Her gün buraya geliyorsun ama bize bir şey söylemiyorsun. Yolluymuşsun meğer sen.
Oo, lütfen bizi içeriye al.
<laughs> Yoksa arabayla birine çarpmamız mı gerekiyor ha?
Bayan, sadece zenginleri mi seçiyorsunuz yoksa bizim gibilere de bakıyor musunuz?
En azından bize bir kere bak canım.
Buraya gel tatlım.
Bu ne cüret böyle? Bunları polise şikayet edeceğim. Sizin neyiniz var? Niye öyle bakıyorsunuz?
Madhu, bırak bunları. Önce bize neden o çocukla nişanlandığını söyle, tamam mı?
Aa, evet, Mukund. Dün nişanlandım. Bakın.
Madem onunla nişanlandın, Arkey ile ne işin var peki senin?
Benim bir işim yok onunla. Arkey sadece nişana geldi.
Ama Madhu, bunu hiç anlayamıyorum. Kazadan sonra dava açıp hapse attırdığın Arkey ile aynı kişi değil mi bu? Neden nişanına katıldı anlayamıyorum, söyler misin?
Ablam filmlerinden birinde oynuyor. Çekim bittiğinde de hep birlikte nişana geldiler işte.
Bu inanılmaz. Ablan Arkey'in filminde oynuyor. Ne yani? Aile dostunuz falan mı oldu yoksa?
Ve söylesene, nasıl oldu da kocandan çok daha önemli biri oldu?
Siz ne saçmalıyorsunuz böyle?
Madhu, bunlar saçmalık değil. Bu fotoğraflarda gayet açık çıkmış her şey.
Siz ne fotoğraflarından bahsediyorsunuz?
Senle Arkey'in fotoğraflarından. Dışarıda her ne yaşadıysan gazeteye çıkmış işte. Ve sen de haberin yokmuş gibi davranıyorsun.
Gerçekten haberim yok benim.
Haberin yok mu? Peki gazetede yazanlar nedir? Başlıklara bak. Arkey sevgilisinin nişanına katıldı. Madhubala isimli kız başkasıyla nişanlandı. Ama aşkları kendi ve damadın ailesinin önünde yapılan nişandan sonra bile tam gaz devam ediyor. Madhubala Malik Arkey'i 4 günlüğüne hapse gönderenle aynı kişi ve şimdi ona aşık olmuş görünüyor. Peki Madhubala ile Arkey arasında nasıl bir ilişki var? Beğendiği biri mi? Yoksa geçici aşklardan biri mi?
Bunlar nasıl oldu? Hiç bilmiyorum.
Ama Madhu, bu senin fotoğrafın. Sana kim inanır ki? Fotoğraflar asla yalan söylemez.
Bak bu kız o kız değil mi?
Evet, bu o.
Ne oldu Mukund?
Ne olduğunu sorup durdum ama bana sadece eve gel, eve gel deyip durdu.
Demek bu yüzden Mukund'u hemen eve çağırdılar.
Kavita, telefonu aç.
Evet efendim. Randevunuzu teyit edecektim. Tamam. Sorun değil. Efendim, Bayan Naya randevusunu iptal etti.
Evet. İptal mi? Bunun olacağını biliyordum. Bugün dışarıda olanlardan sonra kim buraya gelmek ister ki söylesenize? Kim? Madhu, bütün bunlar senin yüzünden oldu. Bu iptal edilen 5. randevu.
Ama efendim.
Üzgünüm Madhu. Senin yüzünden işimi tehlikeye atamam. Neden izin almıyorsun? 4-5 gün işe gelme bence. Her şey normale dönene kadar lütfen buraya gelme. O zamana kadar gerçekler ortaya çıkar.
Ama efendim, bunun doğru olmadığını siz de biliyorsunuz.
Lütfen.
Hey güzelim, sadece zenginleri mi eğlendiriyorsunuz
En azından bize bir bak canım.
Buraya gel tatlım.
yoksa bizim gibi fakirleri de görür müsünüz ha? <laughs>
Bu fotoğraflardan her şey belli sonuçta.
Ablan Arkey'in filminde oynuyor. Onun aile dostunuz olması için ne yaptı peki?
Başlıklara bak. Arkey sevgilisinin nişanına katıldı. Madhubala isimli kız başkasıyla nişanlandı. Ama aşkları ailesinin önünde yapılan nişandan sonra bile tam gaz devam ediyor. Madhubala Malik, Arkey'i 4 günlüğüne hapse gönderenle aynı kişi. Ve şimdi ona aşık olmuş görünüyor. Peki Madhubala ile Arkey arasında nasıl bir ilişki var? Beğendiği biri mi yoksa geçici aşklardan biri mi?
Şimdi de sırada en hit parçamız var. Bu Yıldız Arkey'in Kainat isimli filminden. Arkey'in Kainat isimli filminden.
Bak işte. Gördün mü fotoğrafı? Bu yüzden bütün gün evin telefonu susmak bilmedi bir türlü. Herkes bana aynı soruyu soruyor. Sen kör müsün diyorlar. Nasıl bu kızı gelinin olarak kabul ettin? Ha? Evine aldığın kız Arkey'in sevgilisi. Bana herkes öyle diyor.
Anne bunları nasıl söylersin?
Bak ben söylemiyorum. Amcan söylüyor, öz amcan, teyzen, kardeşlerim hepsi söylüyor.
Bu şekilde konuşmayın Bayan Dikşit. Her şey gözünüzün önünde oldu. Siz de oradaydınız.
Bunlar gözümün önünde olsaydı Mukund'u oradan çıkarmaz mıydım ben, söylesene. Hepsi arkamdan olmuş. Arkamdan iş çevirmişsiniz.
Anne arkandan hiçbir şey olmadı. Bunların hepsi yalan.
Teyze, bu fotoğraflar çekildiği sırada hepimiz oradaydık.
Belki bütün bunlar gözümün önünde oldu, onu biliyorum. Ama bu hikaye yazıldığı sırada ben orada değildim. Mukund da orada değildi. Hatırlatırım, kızınız nişanı unutup nedense o çekime gitmeyi tercih etti. Ardından da Arkey nişana geldi. Söyleyin şimdi bana, Arkey ile aralarında nasıl bir ilişki var?